Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yeni bir dolandırıcılık yöntemini ifşa ediyoruz. Kasım ayının gelmesiyle birlikte internet alışverişleri arttı, dolandırıcılar da bu fırsatı kullanarak yeni yöntemler geliştirmeye devam ediyorlar. Son geliştirilen yöntem, yurt dışından alışveriş yapanları hedef alıyor. Dolandırıcılar, TURKISHPOST, gönderici adlı, teslimat ücretlerini düşemedik, konulu bir mail gönderiyorlar. Maili açtığınızda P T T amblemiyle birlikte, gümrük vergilerinin ödenmemesi nedeniyle paketiniz on altı on bir iki bin yirmi üç tarihinde teslim edilememiştir, gümrük vergisi altmış T L'dir, şeklinde bir içerik ve hemen ardından, girişi yeniden programla, adlı bir link görüyorsunuz. Eğer yurt dışından gecikmiş bir kargo bekliyorsanız gönderi ilginizi çekiyor. Bu linke tıkladığınızda sizi P T T'nin birebir kopyası bir siteye yönlendiriyorlar ve ödemeniz gereken sözde altmış T L'lik gümrük vergisi için kredi kartı bilgilerinizi istiyorlar. Bilgilerinizi girdiğinizde ise hem altmış T L'yi dolandırıcılara göndermiş oluyorsunuz, hem de kredi kartı bilgileriniz dolandırıcıların eline geçmiş oluyor. İşte bu ve benzeri bir ileti gördüğünüzde iletiyi hiç açmadan silerek dolandırıcılara karşı korunabilir, videoyu yakınlarınızla paylaşarak onları dolandırıcılara karşı uyarabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz, yeni ve benzer içerikleri takip edebilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.